Sevgili gençler, canlıların temel bileşeni olan 9. sınıf 1. ünitemizdeki temel bileşenlerdeki organik bileşiklerden yağlardayız. Ve yağların genel özelliklerini verdikten sonra içerisinde bulunan çeşitleriyle ilgili bilgiler aktarmaya devam ediyoruz. Şimdi nötral yağlar demiştik. Nötral yağlarla ilgili bazı özelliklerden yine bahsetmeye devam ediyoruz. Çünkü içerisinde bazı özel durumlar var. Bunlardan ilki nötral yağların yapısını oluşturan yağ asitlerinin uzunluğu, çift bağlarının yeri ve sayısı farklı olabiliyor. Nötral yağları çift bağlar ayırıyor. Biz birazdan bunlara özel bir isim vereceğiz. Hemen söyleyelim. Karbon atomları arasında çift bağ olan yağ asitlerine doymamış yağ asidi, çift bağ bulunmayanlara ise doymuş yağ asitleri deniliyor. Doymuş ve doymamış yağ asitlerini şöyle bir tablo oluşturarak baktığımızda karbon atomunun çift bağ yapmayan doymuş yağ asitleri ve tekli bağ bulunanlar şeklinde birinci özelliğini. Örnek üzerinde de doymuş yağ asitlerine hayvansal kaynaklı tereyağı, iç yağ gibi özellikler, örnekler verilebilir. Doymamış yağ asitlerine ise bitkisel kaynaklı zeytinyağı, mısır yağı gibi örnekler verilebilir. Peki özelliği nedir? Oda sıcaklığında doymuş yağlar katıdır. Doymamış yağlar ise oda sıcaklığında sıvıdır diyoruz. Bunların dışında temel yağ asidi dediğimiz bir yağ asidi çeşidi var ki insan vücudunda sentezlenemeyip dışarıdan besinlerle alınması zorunlu olan yağ asididir. Balıklarda bulunan omega 3 ve omega 6 temel yağ asitleri açısından örnek verilebilir. Doymamış yağ asitlerindeki çift bağlı karbon atomlarının bağları koparılarak hidrojenle doyurulur. Bu işlem sonucu oluşan ürüne de margarin denir. Ancak margarin oluşumu sırasında civa açığa çıktığını ve vücut için zararlı olduğunu da unutmayalım diyoruz. Sevgili gençler, bir notumuz var. Vücutta alınan yağlarla birlikte vücudumuzda A, D, E, K vitaminleri de eriyik halde yağlarla birlikte alınır ve bunların fazlası da karaciğerimizde depo edilir diyoruz. Bir örneğimiz var. Örneğimizde şöyle, aşağıda yağ asitleri ile ilgili verilen hangileri, ifadelerden hangileri nötral yağlarda çeşitliliğe neden olur? Nötral yağlarımızın karbon atomunun bağ sayısı sevgili gençler bizim çift ya da tek olması çeşitliliğine sebebiyettir. İkincisi ise karbon atomunun yaptığı çift bağ yeri yine bir çeşitliliğe sebeptir. Ama gliserol ile yaptığı bağ çeşidi ester olduğu için tüm yağlarda da ester bağı bizim çeşitliliğimize sebep olmayacaktır. 1 ve 2 doğru cevaptır diyoruz.
Evet. Tabi burada yağlarla ilgili obeziteden de bahsetmek gerekiyor. Obezite bir rahatsızlıktır. Dolayısıyla bu rahatsızlığı gidermek için hem genetik hem de çevresel faktörleri dikkate almak gerekiyor. Hamle 1 ve 2'den sonra biliyorsunuz Tammat'taki konu anlatım şekline göre hamle 3'teyiz. Bir de sen de ne dediğimiz, sizlere yönelttiğimiz sorular var. Hemen birincisinden başlıyoruz. Nötral yağların vücutta depo edilme sebepleri hangileri olabilir? Bir kere vücudumuzun ısı dengesini tutmak için deri altında depo ediyoruz. Aldığımız yağlarla birlikte A ve E vitamini depo ediyoruz ama A ve E vitamini daha sonra karaciğerde depo ediliyor. Yani biz alım şeklinde vitaminleri yağlarla birlikte alıyoruz. Arkasından karaciğerde depo edildiği için bu değil. Metabolik su ihtiyacını gidermek adına yağları vücudumuz kullanıyor. Cevabımız 1 ve 3 olacaktır diyoruz. Yağlı besin maddelerinin kanın pH'ına nasıl bir etkisi vardır? Şimdi yağın içerisinde yağ asidi ve gliserol, asitliği artıran maddeler vardır. pH düşer ancak asitlik artar diyoruz. Üçüncü maddemiz, üçüncü sorumuz, özür diliyorum. Vücut içerisinde sentezlenemeyen, dışarıdan alınması zorunlu olan yağ asitlerine temel yağ asitleri denir sevgili gençler. Ve bunları biz dışarıdan almamız şart çünkü sentezini yapamıyoruz. Dördüncü sorumuz, tereyağı ile zeytinyağı laboratuvar koşullarında incelediğinde karbon atomunun bağ çeşidi bakımından arasında nasıl bir fark var? Tereyağı hayvansal bir madde, zeytinyağı ise bitkisel. Bir kere tereyağında karbon atomları çift bağ yapmaz ve doymuş haldedir. Ama zeytinyağında karbon atomu çift bağ yapar ve doyurulabilir diyoruz. Arasındaki farklar budur. Evet, devam ediyoruz. Beşinci sorumuz. Bitkisel sıvı yağlardaki karbon atomunun çift bağlarının koparılıp hidrojenle doyurulması yöntemine ne ad verilir? Bu yöntemle üretilen, daha doğrusu ürüne margarin adı veriliyoruz ki margarin üretimi sırasında civa açığa çıktığını yeniden hatırlatmakta fayda var. Altıncı sorumuz. Yağlarla birlikte alınan vitaminler vücudumuzda hangi organda depo edilir? Evet, karaciğerimiz bu noktada vücudumuza yardımcı oluyor diyoruz. Sevgili gençler, bir sonraki dersimizde yeniden beraber olmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.